Hoş geldiniz. Bu videonun konusu Realme yedi Pro. Fakat ben bu videoda bir telefondan daha bahsedeceğim. Toplamda iki telefon önermiş olacağım. O telefonun adını da videonun ilerleyen kısımlarında söyleyeceğim. Realme yedi Pro gerçekten şu anki fiyatıyla çok avantajlı bir konumda. Fiyatı şu anda üç bin altı yüz lira. Fiyatı gerçekten çok ucuz. Şimdi diyeceksiniz ki Seçkin sen kafayı mı yedin? üç bin altı yüz lira ucuz mu? Hayır, biliyorum üç bin altı yüz lira çok para. Bizim ülkemizde asgari ücret iki bin üç yüz yirmi dört lira. Bunun çok iyi farkındayım. Ama ne yazık ki döviz kuru çok yüksek ve bu döviz kurunun üzerine üç dört çeşit ayrı ayrı vergiler binerek verginin vergisi alınarak toplamda neredeyse yüzde yüze yakın bir vergi alınıyor. O yüzden bu telefonun yurt dışı fiyatı Türk parasına çevrildiği zaman ve üzerine vergiler eklendiği zaman üç bin altı yüz liraya göre çok çok daha yukarı bir fiyat çıkıyor. O yüzden muhtemelen bu telefon çok yakında zamlanacak. Hatta bu telefon dört bin liraya ülkemizde satışa çıktı. Sonra rakibi Poco markasının X üç telefonu çok ciddi iyi fiyatta ülkeye girdiği için hemen fiyat indirimi yaptılar. üç bin altı yüz liraya düşürdüler. Sonra Poco yeniden zamlanınca bunlar da gene dört bin liraya çıktı. Şu an muhtemelen kısa vadeli bir indirime girmiş durumda. Yeniden üç bin altı yüz lira fiyatında. O yüzden ben de hızlı bir şekilde video çekip bu telefonu size önermek istiyorum. Kaçırmayın, zamlanacak. Hemen hızlıca telefon özelliklerinden bahsetmek gerekirse en güzel yanı bu telefonun en önemli özelliğini hemen başta söyleyeyim. altmış beş watt hızlı şarj desteği var. Ne demek yani bu? Bu telefonun bataryasını sıfırdan yüze otuz yedi dakika gibi kısa bir sürede tamamen doldurabiliyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. otuz dakikalı rakamlardan bahsediyorum. Sıfırdan yüze dolum için. Yani mükemmel bir detay. Onun dışında sahip olduğu kamera sensörü Sony'nin en yeni ürettiği sensörlerden bir tanesi ve bunu muhteşem bir Oppo kamera yazılımıyla döşemiş. Oppo mu? Evet, bu telefonun abisi, kardeşi Oppo markası. Xiaomi Redmi kardeşliğini bilen varsa birebir aynısı burada var. Ya da Huawei Honor kardeşliğini. Keza şimdi Xiaomi kendine Poco diye bir marka oluşturdu ki Poco'yu tamamen Realme'ye karşı onu rakip olarak oluşturduğu bir marka. Her neyse, kullandığı kamera sensörü çok kaliteli, çok kaliteli gece fotoğrafları çekiyor. dört K otuz F P S'lik video kayıt değeri var ki videoları gerçekten başarılı. Bunun dışında altı nokta dört inçlik altmış hertz olsa da çok başarılı AMOLED bir ekranı var. Full H D. Gerçekten ekranı, tasarımı harika. Ön kamerasında ise otuz iki megapiksellik bir değere sahip. Ön kamerasıyla yaptığı işler de gayet başarılı. Snapdragon yedi yüz yirmi G işlemcisinden güç alıyor ki bu işlemci orta sınıf bir işlemci olmasına rağmen sanki amiral gemisi işlemcisi tadında hissiyat yaşatan güçlü bir işlemci. sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolamaya sahip ve bu depolama U F S iki nokta bir teknolojisinde, yani gayet hızlı bir depolama teknolojisine sahip. Aynı şekilde çok kalın olduğu söylenemez. sekiz nokta yedi milimetre kalınlık var. yüz seksen iki gramlık bir ağırlığı var. Bunlar ortalama değerler. Günümüzde bunların çok daha yukarısını görüyoruz.
En güzel yanlarından bir tanesi daha stereo hoparlöre sahip Wi-Fi beş yani beş gigahertz'lik Wi-Fi sinyallerine bağlanmanızı sağlayan teknoloji aynı zamanda Bluetooth beş nokta sıfır telefonda bulunmakta. Uzun lafın kısası bu telefon gerçekten başarılı. Muhtemelen ben bu videoyu yayınladıktan bir iki gün sonra bu telefon yine ciddi olarak zam görecektir. dört bin liraların üstüne çıkmasını tahmin ediyorum. Kaçırmayın bence ihtiyacınız varsa. İhtiyacınız yoksa almayın şu pahalılıkta. Paramız çok kıymetli ama ihtiyacınız varsa kaçırmayın. Evet, videonun ikinci kısmına geldik. Diğer bahsedeceğim telefon ise Oppo Reno dört Lite. Evet, Realme markasının abisi B B K Holding'in ana şirketi Oppo telefonlarından Oppo Reno dört Lite'ı konuşacağız. Neden bu listeye girdi? Çünkü muhtemelen bu telefon da yakında zamlanacak. Bu telefonun da yine Realme yedi Pro gibi en bomba özelliği fiyatı. Şu anda üç bin iki yüz altmış küsur liraya bulunabiliyor internette. Gerçekten fiyatına göre çok avantajlı bir telefon. Çok iyi özellikleri var. Asıl bomba özelliği aynı Realme yedi Pro'da söylediğim gibi en başta söyleyeyim. Bu telefon estetik anlamında çok şey vaat ediyor. İlk başta çok hafif bir telefon. yüz altmış dört gram. Bugün artık iki yüz ve iki yüz on gram, iki yüz yirmi gram gibi ağırlıklara alışmış durumdayız. Sektörün standartları bu noktaya gelmiş durumda. Bunların yanında gerçekten cepte varlığını hissetmeyeceğimiz hafiflikte bir telefon. Bunun yanında çok da ince. yedi nokta kırk sekiz milimetrelik bir kalınlığa sahip. Gerçekten elde tuttuğumuz zaman telefonu hissetmiyoruz bile. Bu özellikler bu telefonu çok kıymetli bir noktaya getiriyor. Bunun yanında ekranı AMOLED ekran ve altmış hertz olmasına rağmen çok kaliteli ve aynı zamanda sekiz yüz nit parlaklığa ulaşabilecek kapasitede. Bakın güneşin altında öğlen on ikide en tepede olduğu zaman da telefonun ekranını biz rahat bir şekilde görmek için o ekranın beş yüz nit minimum parlaklığa ihtiyacı var. Bu telefon sekiz yüz nite çıkıyor. Bunlar inanılmaz değerler. Aynı şekilde bu telefonun dört bin miliamperlik bir günü rahat bir şekilde çıkaracak bataryası var. on sekiz watt hızlı şarj desteği var. Tamam, çok hızlı olmayabilir ama fiyatına göre bence kabul edilebilir. dört kamerası var. Bunların birisi kırk sekiz megapiksel değerindeki ana kamera, dört K otuz F P S video çekebiliyor. İkincisi sekiz megapiksellik geniş açı. İki tane de iki megapiksellik derinlik kamerası var. Burada iki tane derinlik kamerasının olmasının bir anlamı yok. Muhtemelen dört kameralı olsun diye yapmışlar. Tasarıma yönelik bir algı çalışması ama zararı yok. on altı megapiksellik de bir ön kameraya sahip. MediaTek'in Helio P doksan beş işlemcisi var. Bu işlemciyi Snapdragon tarafındaki Snapdragon yedi yüz on ikiye denk düşünebiliriz. Benzer güçteler, kafa kafayalar. sekiz gigabaytlık RAM, gene U F S iki nokta bir desteğine sahip yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanı var. Hafıza kartı desteğimiz de var. Wi-Fi beş ve Bluetooth beş nokta bir ile geliyor. Genel anlamda teknik detayları bırakırsak telefon bir defa zarif, hafif, tasarımı çok şık. Oppo markası artık algı olarak ülkemizde bir Apple gibi havalı bir marka haline geldi. Yani açıkçası sizin amacınız sosyal medyayla uğraşmaksa, Sosyal medyaya fotoğraf yüklemekse Oppo'nun kamera yazılımları çok başarılı. Aynı şekilde masaya çıkarıp koyduğunuz zaman etraftakilerin dikkatini çekmekse ve bunu yaparken de ekstra dört yüz lira beş yüz lira verip Realme yedi Pro tarafına yönelmek istemiyorsanız tam size göre bir telefon. İşlemcisi de sizi kurtaracaktır. Amacınız oyun oynamak falan değilse, ki oyun da oynatır iyi bir şekilde ama tam olarak oyunluk bir telefon değil. Tam olarak gündelik yaşam için tasarlanmış telefon. Muhtemelen zamlanacaktır. Bunu da düşünebilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, faydası olduysa bu videoyu beğenip bize abone olarak küçük bir destek verebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Sağlıklı ve güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.